Herkese selam elmaslarım, bugün sizlere K-pop hakkında bir açıklama vereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tip videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, bakanlık K-pop gruplarını kapayabileceğini söyledi. Söylediğine göre K-pop'u yakından takip ediyorum. K-pop'la artık daha çok bilgileneceğim. Ve yanlış bir şey olunca K-pop gruplarını kapatacakmış. K-pop'un dağılmasını asla istemiyorum. Öyle bir şey olmaz inşallah. Sizin bu durum hakkında düşünceleriniz neler, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum elmaslarım, güle güle.